Selam. Bugünkü derinlemesine incelememizde Charles Dickens'ın dev eseri Büyük Umutlar var.
Evet, harika bir seçim.
Elimizdeki notlarda Büyük Umutlar, Dickens'ın Victoria dönemi şaheseri başlıklı bir analizden geliyor. Peki buradaki misyonumuz ne?
Hı hı.
Senin için bu karmaşık romanın özünü, kilit noktalarını ve neden hala bu kadar güçlü olduğunu süzüp çıkarmak aslında. Hadi başlayalım, bu zengin dünyaya bir göz atalım diyorum.
Kesinlikle. Bu notlar Dickens'ın o yoğun atmosferine ve özellikle Büyük Umutlar'ın katmanlı yapısına güzel bir kapı aralıyor bence de.
Evet.
Victoria dönemi İngiltere'sinin sosyal haritasını, yani o bireysel tutkuları, hayal kırıklıklarını falan anlamak için gerçekten iyi bir başlangıç noktası sunuyor bize.
Notlarda Pip'in hikayesi merkezde, değil mi? Yani sıradan hatta zor bir çocukluktan çıkıp gizemli bir servetle beyefendi olma yolculuğuna giren bir yetim.
Aynen öyle.
Bu büyük umutlar kavramı da en başından itibaren hem merak uyandırıcı hem de biraz kafa karıştırıcı aslında. Sadece parayla ilgili değil gibi sanki.
Kesinlikle sadece para değil. Yani Pip'in bu ani yükselişi kişisel bir başarı hikayesinden çok daha fazlası.
Hı hı.
Aslında Victoria İngiltere'sindeki o demir gibi katı sınıf sistemini ve insanların bu sistem içinde bir yer edinme, yani yukarı tırmanma çabasını yansıtıyor.
Evet, evet.
Notlarda da özellikle bu sosyal sınıf ve hırs temaların altı çizilmiş zaten.
Hı hı.
Pip'in hikayesi dönemin o sınıf atlama arzusunun hem cazibesini hem de tehlikelerini gösteren bir mikroskop camı gibi adeta.
Peki ya Pip'in hayatına dokunan o unutulmaz karakterler? Notlarda adı geçenler var. İyi kalpli demirci Joe Gargery, zamanın içinde donup kalmış gibi duran gizemli Miss Havisham, onun o buzdan güzeli Estella.
Evet, Joe. Hı hı.
Hı hı. Karanlık geçmişiyle aniden ortaya çıkan Abel Magwitch ve Londra'daki dostu Herbert Pocket, bu figürler Pip'i nasıl şekillendiriyor? Sanki her biri onu farklı bir yöne çekiyor gibi. Ne dersin?
Kesinlikle öyle. Bu karakterler romanın can damarı adeta ve notlarda da belirtildiği gibi ana temaları ete kemiğe büründürüyorlar.
Doğru.
Mesela Miss Havisham ve Estella üzerinden aşkın nasıl bir takıntıya dönüşebileceğini, reddedilmenin insan ruhunda açtığı yaraları görüyoruz. Özellikle Estella.
Evet, Estella.
Pip'in o beyefendi olma hırsını körükleyen ama aynı zamanda ona en büyük acıyı veren figür. Magwitch ise İşte o tam bir görünüşe aldanma vakası.
İlginç.
Pip'in en utandığı kişi, biliyorsun, aslında onun büyük umutlarının kaynağı çıkıyor. Bu notlarda da vurgulanan görünüş ve gerçeklik arasındaki uçurum temasının en çarpıcı örneği bence.
Evet, bu çok güçlü bir nokta.
Joe ise tüm bu karmaşanın ortasında, yani o sadakati, sevgiyi ve mütevazı ama gerçek değerleri temsil ediyor. Pip'in ahlaki pusulası da sürekli bu farklı etkiler arasında gidip geliyor işte.
Sadece hikaye ve karakterler değil tabii. Dickens'ın bunları anlatma biçimi de inanılmaz. Notlarda hiciv kullanımından bahsediliyor. Bir de o canlı, yani neredeyse dokunabileceğimiz karakter yaratımından.
Ha, evet.
Okurken insanı hemen içine çeken, hem güldüren hem de düşündüren bir üslup bu.
Dickens'in dehası da burada yatıyor zaten. Sadece ne anlattığı değil, nasıl anlattığı da çok önemli.
Kesinlikle.
O hiciv gücüyle Victoria toplumunun ikiyüzlülüklerini, adaletsizliklerini, o züppeliğini öyle bir ustalıkla sergiliyor ki ama bunu yaparken acımasız bir yargıç gibi değil de hani insani zaafları anlayan bir gözlemci gibi yapıyor.
Hı hı.
Karakterleri siyah beyaz değil, hepsi gri tonlarda, oldukça gerçekçi. Bu yüzden bu notlarda da işaret edildiği gibi roman yazıldıktan yüzlerce yıl sonra bile seninle, benimle, yani günümüz insanıyla konuşmaya devam ediyor.
Harika. O zaman özetlersek, elimizdeki bu analiz bize büyük umutların temel taşlarını gösteriyor. Pip'in o beklentiler, hayal kırıklıkları ve kendini keşfetme dolu yolculuğu.
Evet.
Evet, etrafındaki o asla unutulmayacak karmaşık karakterler, sınıf, para, aşk, suçluluk gibi derinlemesine işlenen temalar ve tabii ki Dickens'ın o eşsiz, sürükleyici kalemi. Peki tüm bunları bugün bizim için anlamlı kılan ne? Yani sana ne söylemeli bu klasik?
Bence buradan çıkarılacak ders belki de şu. Bu notların da altını çizdiği gibi eser şaşırtıcı derecede güncel.
Evet.
Yani kendimize şu soruyu sormak ilginç olabilir. Bizler kendi çağımızda, kendi büyük umutlarımızın peşinden koşarken neyin gerçek değer, neyin sadece parlak bir ambalaj olduğunu ne kadar ayırt edebiliyoruz?
Güzel soru.
Başkalarının veya işte toplumun bize dayattığı o başarılı insan imajı, gerçekte kim olduğumuzu, basit ama samimi olanı görmemizi ne kadar engelliyor acaba? Pip'in yolculuğu bu sorular üzerine düşünmek için hala çok güçlü bir ayna tutuyor bence.